Erkekler ve mayoları. Mayo onlar için bir stil objesinden ziyade sadece amaca hizmet eden bir giysi. İspanya'nın Mallorca adasındaki sahillerde bu yıl orta boydaki şort mayolar moda. Bazıları parlak, bazıları ise renk konusunda daha mütevazı.
Geçen yıldan beri mayoların boyları biraz daha kısa, daha önceki yıllarda dize kadar uzanıyordu.
Bacakların güzelliği gözüksün diye dar ve kısa olmalılar.
Dar mı?
Evet.
Çarpıcı renkleri çok beğeniyorum. Yeşil, çiçekli Hawaii desenlerini de seviyorum.
Ancak çok kısa ve çok renkli mayolar da erkekler için büyük bir moda hatası olabiliyor. Bunu yaklaşık bin üç yüz kilometre uzaklıktaki Londra'da bulunan Adam Brown da kavramış. Erkekler için mayo tasarımları yapan Brown, iki bin yedi yılında Orlebar Brown adındaki kendi markasını yaratmış.
The original idea came from a particular holiday that I had for a friend's birthday.
Bu fikir bir arkadaşımın doğum günü partisinde aklıma geldi. O zamanlar fotoğrafçıydım ve gördüklerimi çok eleştirel bir bakış açısıyla değerlendiriyordum.
Um, and I, I used to be a photographer. I noticed I just had too critical an eye. I was staring around the pool and just thought the women in the group looked great and the men looked really bad.
Havuzdaki kadınların çok güzel, erkeklerin ise çok kötü göründüğünü fark ettim.
Şort mayoların özelliği kenarlardaki küçük kemerler sayesinde giyenlerin vücuduna tam oturabilmesi. Adam Brown yedi yıl önce farklı renklerde dört mayoyla işe başlamış.
The thing I noticed when I, uh, thought of when I came up with the idea was many brands had, had done swim as part of their collections, but there wasn't anybody who had actually used swim to form the focus of a collection.
Birçok büyük markanın mayolara sadece koleksiyonlarının bir parçası olarak yer verdiğini gördüm. Fakat mayoyu odak noktasına alan hiçbir koleksiyon yoktu.
Piyasadaki eksikliği fark eden Brown mayolara yönelmiş. Londra'da kendi mağazalarını açan tasarımcı tişört, pantolon ve aksesuarlar da tasarlıyor. Geçen yılsa ilk kez bir kadın koleksiyonu hazırlamış. Fakat yine de markanın özünü mayolar oluşturuyor.
For us, it's all about really bright colours. Okay, so this season we've gone for, uh, really bright greens, yellows, blues and reds, these strong primary colours.
Bizde bu sene parlak renkler ön planda. Parlak yeşilleri, sarıları, mavi ve kırmızıları kullanıyoruz. Bu ana renklere öncelik veriyoruz.
Jungle seems to have been everywhere.
Ağaç desenleri bizim de gözdemiz.
These are our best-selling shorts this summer, so these are the ones to look out for there.
Bu baskılı modellerse bu sene çok tutuluyor. Bir fotoğrafçı olarak benim de çok sevdiğim modeller.
And then the third element is photography. Obviously, as a photographer, something that's really close to my heart.
Bu tür baskılı şortlar diğer markaların koleksiyonlarında da yer alıyor. Aynı zamanda çarpıcı desenler ve güçlü renkler de. iki bin on dört yaz modası uzun sörf şortlarının da modasının geçmediğini gösteriyor. Orlebar Brown markasının özel bir yanı da var. Mayonun kesimi klasik bir takım elbisenin pantolonunun kesimine göre hazırlanıyor.
Something new I hope we brought to swimwear was the tailoring aspect.
Biz bu kesimle mayolara farklı bir hava kattık.
And with that came, hopefully, a new sense of quality and craftsmanship to the product.
Hem kalitesine hem de üretimine bir farklılık kazandırmış olduk.
Adam Brown'un markası altmış kişinin istihdam edildiği bir firmaya dönüşmüş durumda. Dünyanın her tarafındaki üç yüz mağazada bu mayolar satışa sunuluyor. Marka iki bin on iki yılında James Bond'un Skyfall adlı filmde bu mayolardan birini giymesiyle gerçek çıkışını yapmış.
It was an incredibly nice surprise that they were chosen to be worn.
Mayomuzun seçilmiş olması gerçekten çok hoş bir sürprizdi.
Um, and the actual, obviously, the effect of being included in the film is, is extraordinary.
Bu her şeyi kökten değiştirdi. Bizim küçük mağazamıza olan talepte bir anda patlama yaşandı.
You know, it just has um, a massive impact on a small business.
Bazıları sanatçılar tarafından üretilen bu özel modellerin fiyatı yaklaşık üç yüz euro.
Umarım terzilik sanatına çok takılıp kalmamışızdır.
I will hope we don't get too hung up, you know, we're talking about the tailoring and the quality and all that sort of thing.
Bu ürünle asıl amaçladığımız eğlenmek, giyenlerin dışarı çıkması ve güzel vakit geçirmeleri.
Ultimately, the product is about having fun. It's about going out, enjoying yourself and having a good time.
Mayo, değeri fazla bilinmeyen bir giysi parçası. Ancak plajda şık görünmek isteyenler için de artık farklı modeller var.